Zihin kontrolünü öğrenmeden hiçbir zafer kalıcı olmaz. Descartes bunu dört yüz yıl önce söylemişti. Milli tenisçimiz Zeynep Sönmez kortta büyük bir zafer kazandı. Ama asıl dikkat çeken şey molada elinde tuttuğu kitaptı. Descartes, Ruhun Tutkuları. Yani o rakibini yenmeden önce kendi zihnini yönetmeyi seçti. Peki bu kitap ne anlatıyor? Descartes ruhun tutkularında insanı yönlendiren altı temel duygudan bahseder. Sevgi, nefret, arzu, sevinç, üzüntü ve hayranlık. Bu duygular ruhla bedenin birleştiği noktada ortaya çıkar. Bizi harekete geçirir ama bazen de kontrolü ele geçirirler. Descartes'e göre insanın asıl gücü tutkularını bastırmakta değil, onları anlamakta ve yönetmekte yatar. Çünkü gerçek özgürlük duyguların esiri olmadan akılla hareket edebilmektir. İşte Zeynep'in korttaki başarısı da tam olarak bunu gösteriyor. Bu bahsettiğimiz felsefe kitabı onun için bir mola okuması değil, zihinsel bir antrenmandı. Ruhunu ve bedenini aynı hizaya getiren bir odak hali. Descartes'in söylediği gibi zafer önce zihinde başlar. Peki sen baskı altındayken kendi tutkularını nasıl yönetiyorsun? Düşüncelerini yorumlara yaz ve daha fazla felsefi içerik için beni takip et.